Herkese selamlar. Bugün Red Dead Redemption'ın e, herkesten daha anormal bir şekilde hileli oynayacağız. Ve oyunun ilk başında değilim, evet. Ama oyunun sonuna kadar hileyle bitireceğiz. Bakalım nasıl olacak. E, biraz işin de aşağındayız.
Kind of a house?
I don't know. A couple fellas I heard in town, they said, said it was really freakish.
Şeye gidiyoruz. Çiftlik evi soymaya gidiyormuşuz.
Family local boogeymen, I guess.
Soyalım bakalım nasıl olacak.
But they're crooked in every way.
So?
Well, so these boys thought they were sitting on a lot of cash. They're highway robbers, kidnappers, apparently. They're well hidden in the woods.
That sounds pretty dubious.
Of course, it's dubious, but there ain't much risk of getting caught.
Kameram yok, kusura bakmayın.
Okay, then. Let's go take a look.
Peki madem, hadi bakalım gidelim.
Exactly.
Vay amına koyayım.
Side of the river down.
Dediğim gibi hileyle oynadığım için.
This way there is through Cumberland Falls, though. You know it?
Dedim Dutch ne haber lan?
Sure, more or less.
Hileden dolayı şey oluyor işte. E, atı, ke- atı mesela Valentine'da bırakıyorum. Buraya uçarak geliyorum falan. Daha tabii binebilsek güzel olacak.
Just up the hill this way. Follow me.
Geliyorum geliyorum. Ha, attan bin dedim, pardon. Bu arada elimizdeki silah da en nadir silahtır oyundaki. Haberiniz olsun yani arkadaşlar, bakın.
Into any surprises.
Sure.
Bu arada ben bu görevleri hiç yapmadım. Ben sadece ana görevi yapmıştım ilk bitirdiğimde. O yüzden bunlardan olacağını bilmiyorum.
Apparently, this family's been isolated for so long, they started talking in their own weird dialect. They really don't like outsiders, especially on their turf.
Well, you just keep selling me on the job, don't you?
No. Big place, right?
Bakalım büyük müymüş?
The back, not a bad place to start looking. There must be a lot of people living here. A large house. Stash could be in any one of them buildings, and who knows how many people are in there. <clears throat> I ain't sure about this.
Şu haritayı nasıl kapatıyorduk ya?
Can't get a proper look at the place.
Well, hopefully it'll make it harder for them to spot us, too.
Merak etme. Dur bekle ya. Şunları bir yapalım hemen. <laughs> Bunlar yeter bize şu anlık.
Okay, stick close now.
Hey, keep it down.
Ben ses çıkarmıyorum. Sen de aynı şeyde yürüyorsun. Anlısın ama.
Abi ben anlamadım.
Arthur,
Kanka Arthur geliyor. Bekle dur bekle. O kadar hızlı gidiyorsun ki. Koşmuyor benim karakter. Ben bu görevi yapmış olabilirim de tam hatırlamıyorum. Bilmiyorum yani.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
you understand what they're saying?
Anlıyorum anlıyorum.
Not much of it.
Ben anlıyorum. Şapkam nasıl arkadaşlar?
What we doing, Javier?
Okay, you take cover by the rock over there.
Nasıl siper edeyim ha?
Create a little distraction, and then you jump them, okay?
Kaya dediği burası herhalde.
What kind of distraction?
Bura mı? Bura mı? Oğlum bir dakika ya. Kapattık haritayı. Sikim mi? Ben de şuraya yetişebileyim mi? Bekle. Veririm. Herhalde böyle olur. Ananı. Gel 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 gel. Amına koyduklarımı. Gel lan buraya. Seni yumruklarımla öldüreceğim gel. Yak yak her yeri yak. Nerede oğlum, haritada burada gösteriyor. Evet. Lan şapkam düştü ya. Bir dakika. Bekle sen bekle. Buraya nereden çıkılıyor? Geldim. Ne haber? Amına. Ben bunun fotoğrafını çekerim. Daha önce hiç kimse bu görevi böyle oynamamıştır. Para ihtiyacım benim doksan bin dolarım var zaten.
I don't see any more of them. All right. Quick. Let's look for the stash.
Oğlum ne ara geldin, ödüm koptu amına. Aradaki Zula'yı ara.
Place else I could store it.
Aynen aynen, saklayabilecek bence de bir şey yok. Bu ne lan, bu patlıyor mu? Bu da yanıyor.
Hey, Arthur.
Hı. Hadi gidelim.
Önemli ya, neyse atın. Sen miydin benimki? Benimki nerede? Benimki ebesin amında. Abi gidiyor zaten, görev bitti. Allah'ım emanet kanka. Bak mesela ben şimdi atla niye kampa gitmiyor uğraşayım, anladın mı? Benim burada çeşitli duvara geçmem var. Buna basıyorum. Şöyle gidiyorum kampa, anladın mı? Bu kadar kolay yani hayat. Buradakilere bir selam mı versek acaba? Bir selam verelim. Ne haber?
Hey, mister.
Of of, şimdi duşa girmek.
Welcome back.
Banyoya gireceğim kanka, bana banyo ver.
I need a bath, if that's okay.
Karı da gönder bir tane.
Can you organize?
<laughs>
I got something.
Would you like someone to take over for you?
İsterim isterim, gel gel. Mis gibi.
All the best.
Yes, I am the best. Reis Allah'a emanet ol, sağ olasın.
Lucky I ran into you. Did you not see me?
Thank you.
<clears throat> Mister?
Hello.
Hey, friend.
Hey, are you
First time, mister?
You looking for a good time?
You ain't worth two shits, whole damn lot of you.
Aha.
Ain't worth one tree.
Ne diyorsun, ne diyorsun amına? Sus, ne belanı bana ya. Çok konuşuyorsun be.
Damn it!
Kardeş bak sana sıkmıyorum, bana kim sıktı? Sen iş adamısın, ben sana kıyamam ya, sen ekmek parasındasın. Neyse ben gideyim şuradan. Çok boş yapıyordu o, benim sinirimi şey yapmasın. Hosea ile olan görevi yapmaktan artık bıktım. Bin kere yaptığım için şu L S'ye gideceğim. Dutch'ı da siktir edeceğim şu an. Ama ondan önce size göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar.
Arthur.
Çok mutlu oldum. Sana selam vermeyeceğim. Arthur Martur deme bana. Nerede? Burada mı? Ulan. Nerede ya? Abigail'le şey, ha burada.
John Marston.
Why have you got such a chip on your shoulder?
If you want to learn the hard way, that's up to you.
Normalde bu Abigail'e laf ettikçe Can geliyordu. Biz arkadan yumruğu bir koyuyordu.
I ain't rising to this.
Ama Can herhalde burada yok.
All right, I'm gonna call it a day.
Gitmiş. Neyse biz L S yapmayı la bir çık la arada.
I'm sorry, Abigail.
Hayır. O görev oynamam.
Now, Morgan!
Hayır git.
Mister Strauss.
Git amına istemiyorum.
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Çık lan.
Hey, mister.
Arayı açın bakayım.
Burada şu bizim işimize çok yarayacak. Onu açalım.
Just one or two, right, Arthur?
Of course, just a drink.
People been leaving me alone for the last ten years.
Hey, buddy, you don't shut up, I'm gonna rip your head clean off your shoulders.
Tehdit ederim bu şerefsizi ben.
Is that clear?
Harbiden de sokarım yani.
Get out! Lenny?
Lenny neredesin Lenny?
Nobody.
What did you say?
What?
I said, what did you say?
Get lost, buddy.
Shut up, mister. Yeah, shut your mouth, mister.
Bitmiyor, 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 bitmiyor. <laughs>
<laughs> Found you, Lenny. Lenny?
Var, çevresi var. Benim kimsem yok.
Ah! Oh, Lenny! Lenny!
Ben geri gidiyorum kampa ya. Hadi görüşürüz.
Stop slumping off on me!
Lenny, what are you talking about?
Nasıl bakıyor bak bak.
There you are, Lenny.
Lenny? Maybe you should switch to water, my friend.
Geber geber geber. Şapka düştü ya.
There they are! There they are! Those are the men! I got I got the bastard!
Come here, you drunk fool! Never! You'll never take me alive!
You stop right now, you drunken fool!
I'm an American! Oh, not again. Uh,
Bak şimdi oyunu bug'a sokuyorum. Evet evet oyun bug'a girdi. Evet evet <laughs> evet. Arthur Morgan bana kusuyor. Kafayı yedi. Kafayı yedi. Ne oluyor? Ben yapmıyorum hiç. Evet, videomuzun sonuna geldik. Çok dikkat edin kendinize. Şu atışı da yapalım. Videomuzu burada kapatalım.